Oyun Kuralı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle beraber Minecraft kale yapımı yapıyoruz. Ee, başlayalım. Skinimi de değiştirmem bu arada. Bunun daha güzel olduğuna inandım. bir, iki, üç, dört, beş yeter. Ee, aynısını siz de yapabilirsiniz yani, bir şey olmaz. Şurada biraz yüksek olsun. Sonra şuraya merdivenlerimizi koyalım. <clears throat> Şöyle. Hop. Şöyle şöyle bir düzleyelim şuraları. Hop hop. Şöyle şöyle. Gitti. Buradan kaç gitmişim? bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci de dönmüşüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dön. Buradan da şöyle dön. Güzel olacak gibi. Hiç denemedim arkadaşlar bunları daha. İlk hemen sizle beraber ben de yapıyorum. İlk yani hemen hiçbir yerden de bakmadım. Kendi yapımım olacak tamamen. Hop hop hop. Biraz ses açalım. Şöyle gel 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 gel. Hop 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 bitti arkadaşlar. Şurayı da şu. Sonra arkadaşlar şuraya şöyle yapalım. Tamam arkadaşlar. Aynısını da buraya uygulayacağım. Şöyle, şöyle, şöyle ve ha, burada bir eksik kaldı diyecektim ve sonra da gördüm, vallahi korktuydum. Hı. Güzel bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Yaptık. Demir kapı alalım bir de.
Şöyle, şöyle yapalım. Bunu da gizli bir açış şekli yapacağım ben buna. Hı. Şöyle gizli bir açış şekli yapacağım buna. Dedim. Ay, illa oraya döneceğiz yani. Hı. Bir de şöyle tek basamaklı alalım. Aynısını yapabilirseniz yapın arkadaşlar. Biraz zor, uzun sürebilir ama sizin yapmamız. Ya da boş verin ya, yapmayacağım. Şuraya yapacağım arkadaşlar. Hop. Hı. Şuraya da bir tane button alayım. Hı. Şimdi arkadaşlar göreceksiniz. Redstone'u alayım bir de. Ee, şöyle alalım. Aslında öyle yapacağım ya. Blok niye zor kırıyor on üç nokta sıfırda, ben onu anlayamıyorum. Şöyle. Ve şöyle. Atalım bir. Tamam arkadaşlar, oldu. Oldu oldu. İçeridekiler de daha kolay çıkıyor. Tamam arkadaşlar. Yetişmeniz lazım işte oraya. Son anda yetiştik işte yine. Neyse arkadaşlar, devamını yapalım. Arkadaşlar ya da bugünlük bu kadar da bitireyim. Şu bir duvarda çekeyim. Bugünlük de bu kadar da. Her gün bir video atacağım diye bir şey diyemem. Her gün video atamam. Ee, ben yarın atamam ama dün atamamıştım video. Çok özür dilerim. Bir işim vardı, onu yapamadım. O yüzden e, bugün yarın Minecraft Survival atarım. Sonraki gün Minecraft kale yapımı atarım işte arkadaşlar. Öyle öyle gideriz. Şöyle bitirişimi de yapayım. Skinime de bakabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.